Deccal'in talebeleri ve arkadaşları, e, ilmi ve maddi gücü Deccal'in dev heykeline, dev gücüne göre çok küçüktür diyor. Sayısı azdır. Fakat e, onu e, kılıçtan vurur ve öldürür diyor Deccal. Yani e, dizine kadar sıçrayacak derecede gücü az olmasına rağmen o kılıncıyla vurur ve Deccal'i öldürür. Burada kasteden ilimdir. İlim kılıncıdır.
İnşallah.
Yani sayılar mesela Bediüzzaman e, Mehdi talebeleri için sayıları çok az. Deccaliyete göre Mehdi sayıları yani ne bileyim belki milyonda bir. Ama o küçücük ordu e, Deccaliyeti yerle bir edecektir dünyada.
İnşallah.
İşte Hazreti İsa Aleyhisselam'ın da o küçücük ordusu ki bin dört yüz kişiliktir toplam. E, koskoca dünyadaki e, siyasi deccaliyeti yerle bir edecektir. E, Mehdi imani deccaliyeti yerle bir ediyor. Hazreti İsa Aleyhisselam da siyasi deccaliyeti yok edecektir.
İnşallah.
İnşallah. Yani imani çalışma Mehdi'dedir.
İnşallah.
E, siyasi, dünya siyasetine yönelik çalışmada da Hazreti İsa Aleyhisselam'dadır. E, dünya liderlerine, dünyadaki ünlü bazı kişilere, askerlere etki edecektir. Talebeleri kanalından gizlice. Özel bir çalışma yapacaktır. Buna işaret ediyor diyor Üstad.
Bu tabii e, kan döküleceği iddialarına da bir cevap olmuş oluyor. Tamamen ilmi bir çalışma olacağı şeklinde İnşallah.
Tabii yani Said Nursi diyor, Deccal'in diyor şahsını bir mikrop, bir nezle dahi öldürür diyor. Asıl onun diyor fikir sistemidir diyor. Fikir sistemini öldürecek diyor Hazreti İsa Aleyhisselam diyor. Ya buradan da anlıyoruz. Yoksa kıtır kıtır altın alıp kesmek yok yani.
İnşallah.
O tabii bir şey yok. Çünkü Hazreti İsa Aleyhisselam'da da Mehdi'de de aynı fıtrat var. Kan dökücü değildirler. Mesela İncil'de de görürsünüz. Hazreti İsa Aleyhisselam hiç elini kana bulamamıştır.
Evet.
Yani her Allah için gerekirse yapardı. Yani farz olsa yapardı. Ama Allah ona öyle bir görev vermemiştir. Yapmamıştır Hazreti İsa Aleyhisselam öyle bir şey. Ama mesela Hazreti Musa da öyle değildir. Mesela Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim peygamberimiz de öyle değildir. Onlar kıtal de yapmışlardır.
Evet.
Mesela e, efendim Hazreti Nuh'ta Cenab-ı Allah o hepsini birden yani topunu birden yok ediyor.
İnşallah.
Yani toplu kıtal var. Bir tek gemi içindeki insanları Allah canlı bırakıyor. Tamamını katlediyor.
İnşallah.
Ama Mehdi ve İsa'da damla kan akıtmak yok. Uyuyan kişiyi uyandırmak yok. İkisi de şefkat insanı.
İnşallah.
Hatta Peygamberimiz bak detay veriyor. Burnu dahi kanamaz diyor. Bir de damla kan akmaz diyor ki yani hani az da olsa kan akar demesinler yani vardır diye.
Evet.
Yani ufak tefek olur öyle şeyler artık gibi demesinler diye Peygamberimiz ona açıklık getirmiş. Damla kan akmaz diyor.
İnşallah.
Hatta e, uyuyan kişiyi uyandırmaz. Denizdeki balıklar bile ondan memnun olur diyor. Havadaki uçan kuşlar bile diyor. Yani her ikisi de sevgi insanı, şefkat, merhamet insanıdır. Allah onlara öyle bir görev vermemiş.
İnşallah.
İnşallah.
Zaten zaferlerinin, galibiyetlerinin büyüklüğü de burada saklı değil mi hocam inşallah?
Ya şimdi e, dünyada bilinmeyen bir şey var.
Fikri mücadelede.
Efendim?
Fikri mücadelede.
Evet.
İnşallah.
Dünyada bilinmeyen bir şey var. Diyorlar ki en büyük silah atom bombası, hidrojen bombası.
İnşallah.
En büyük silah sevgidir.
İnşallah.
Yani dünyanın hiçbir halkı, hiçbir toplum sevgiye karşı duramaz. Yani sevgiyi gösteren kazanır. Ama Darwinist materyalist düşüncede sevgi olmadığı için, yani zulüm olduğu için, egoistik bencillik olduğu için, oradan dezavantajları olduğu için Allah oradan onları mağlup ediyor. Mehdiyet hep sevgi üstünedir. Şefkat, merhamet üstünedir.